Şöyle ha, şimdi oldu. Bedri Usta'da kaşarlı kavurmalı pide yemeye gidiyorum. Evet, pidem geldi. Ustamız pidemizi yaptı. Evet. Abi bakınız abi. Kavurmanın kalınlığını görebiliyorsunuz. Kaşar da olduğu gibi böyle of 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 süzülüyor. Serhat abim de bu arada lahmacun söyledi kendisi. Lahmacunun siyahlığı ortada koyulu. Afiyet olsun Serhat Bey.
Teşekkürler Hakan, sana da harika.
Fiyat olarak da bu Caddebostan'da fiyat olarak da gözünüzü korkutmasın. beş yüz lira. Ya mükemmel. Yani e, kaşarlı kavurmayı çok beğendim. E, kavurma müthişti. Senin ekleyeceğin bir şey var mı? Çok hızlı geldi. Öncelikle bu bunu hiç beklemiyordum. beş dakikada yaptılar ve verdiler.
Ya şöyle hafif lahmacunu zoom yapabilirsek.
Lahmacun.
Ya benim lahmacunda aradığım, yani ben aslında lahmacunun rengine bakıyorum ve neredeyse tadının nasıl olacağını anlayabiliyorum. Ya lahmacunda yani bu rengi yakaladığınızda onun kötü lahmacun olma imkanı yok yani. Hakikaten de çok iyi. Sadece ben e, bu kahverengiye yakın ton gelsin diye biraz acılı olsun dedim. Acısı biraz fazla geldi. Acaba acısı istesem de renk böyle olur muydu usta?
Yok abi.
Ha yani. Dolayısıyla sadece bir tık acı ama lezzet muhteşem. Ya Bedri Usta'nın lahmacunu çok iyi. Çok iyi.
Afiyet olsun.
Kaşarlı kavurması, ben fiyatı açıkçası yüksek bekliyordum Bedri Usta'dan.
Evet.
Ama fiyat beni inanılmaz şaşırttı. beş yüz küsür lira bence harika.
Ya bugün zaten bir kavurmalı kaşarlı pide inan bana dört yüz elli beş yüze zor bulursun.
Yok yok yok, birçok yerde ben bakıyorum.
Ve kaşarın rengine bakar mısın Hakan?
Abi işte
Kaşarın rengine bakar mısın? Nasıl bir kaşar bu yani? Ve kavurmanın bolluğuna falan.
ve kavurmadan ve kaşardan hiç kaçmamışlar.
Lezzetini zaten.
Ben ona çok dikkat ediyorum.
Evet, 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 evet.
Özellikle kavurma nereden geliyor usta?
Özel geliyor abi bunlar.
Özel değil mi?
Evet.
Evet. Ellerinize sağlık. Çok memnun kaldık.
Teşekkür ederim. Çok